AMED Medya kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Amedspor'umuzu konuşmayacağız. Bugün Diyarbakırspor ve Bursaspor arasındaki o gergin kaostan beslenen ekibi konuşacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Bursaspor geçen sezon Amedspor'la bir tartışma yaşanmıştı. Her iki takım arasında biliyorsunuz ki büyük bir husumet var. Ve federasyon bunu bile bile maalesef ki aynı takımı, e, her iki şehrin takımını aynı gruba vermekle çok büyük bir hata yaptı. Nitekim bu şekilde olacağını hepimiz biliyorduk. Yani bunun sorumlusu kim arkadaşlar? Bunun sorumlusu tabii ki de hem Futbol Federasyonu hem de bu e, Bursaspor'un yapmış olduğu taşkınlıklara göz yummayıp e, hiçbir şekilde ceza vermemesinden kaynaklı. Kendileri de bundan cesaret alıyor maalesef ki. Ee, tabii arkadaşlar on yedinci haftayı geride bırakmış, e, geride bırakmıştık. Diyarbakırspor orta sıralarda mücadele eden bir ekip. E, her yıl biliyorsunuz ki iyi başlayıp daha sonrasında Amedspor gibi düşüşe geçen bir takım görünümünü kazanıyor Diyarbakırspor. Bursaspor ise son sırada yer alıyor. Ee, inşallah e, o son sırada kurtulmazlar ve bir an önce küme düşerler. Ümidimiz bu. Ee, bunu ümit ediyoruz. Şimdi arkadaşlar saha olaylarına gel- gelirsek e, Diyarbakırspor'umuz hem Yasin Dülger hem de Bünyamin Yürür'ün attığı gollerle iki sıfır maçı kazandı. Maçın skorundan ziyade arkadaşlar maçta oluşan olaylar e, Türkiye gündemine oturdu. Tabii bunları tasvir etmiyoruz. Bunları hiçbir zaman savunmuyoruz ama bunlar çok yanlış şeyler. Eğer geçen sezon e, Bursaspor Amedspor maçında, o maç demeyelim de savaş ortamında e, gerekli yaptırımları, gerekli cezaları almış olsaydı bugün Diyarbakırspor'a ve Amedspor maçından sonra Afyonspor'a da aynı şeyi yaptılar. Bu tür e, husumetlere, bu tür gerginliğe gerek kalmazdı diye düşünüyorum arkadaşlar. Yapılacak tek çözüm nedir? Bursaspor hiç kimseyle yapamıyor. Çok barbar, faşist bir e, ekip. Bunun derhal federasyonun e, gerekli önlemleri alıp muhakkak ve muhakkak Bursaspor'un kapatılması gerekiyor. Bunu savunuyoruz arkadaşlar. Çünkü eğer ki gerekli cezaları almadığı takdirde federasyon sınıfta kalacaktır. Bunu öngörüyoruz. Tabii o iki sıfırı hazmedemediler arkadaşlar. E, skordan ziyade e, şöyle bir etnik yapı oluşmuş Bursaspor camiasında. Kürt ırkını kabul etmemiz. Yani bugün Diyarbakır değil, Diyarbakır e, şunu dile getirebiliriz ki Amedspor kadın futbol takımının bile taraftarları Diyarbakırspor'dan daha çok. Yani şehirde benimseyen bir takım görünümünde de değil. Ama ne oldu? Eğer ki e, bir Kürt takımı, yani Diyarbakır e, şehrinde gelen bir takım olduğunu varsayarsak, bugün Diyarbakır'ı değil, bugün Siirt, Şırnak, kim olursa olsun aynı husumeti yaşayacaktı o takımlar. Nitekim bunun bir diğer kurbanı da Diyarbakırspor oldu. Ee, tabii inşallah federasyon gerekli cezaları verir ama ben hiç sanmıyorum. Çünkü geçen sezon savaş ortamı vardı ya. Sürekli doksan dakika boyunca top oynanmadı. Sürekli maç durdu. Ve e, federasyon beş maç ceza verdi ne yazık ki. O maçtan sonra ne yapılması gerekiyordu? Amedspor'un üç sıfır hükmen galip gelmesi gerekiyordu. Ve de e, Bursaspor'un kesinlikle kesinlikle kapatılması gerekiyordu. Zaten paramparça olmuş, e, ezilmiş, hepten yok olmuş bir takım. İnşallah daha beter de olurlar ki bu tür taşkınlıkları artık bir daha yapamasınlar arkadaşlar. Çünkü e, zarar, Türk futboluna zarar. Ha bugün e, iki bin otuz iki yılında Türkiye ev sahipliği yapacak e, Avrupa Şampiyonası'nda bu olaylar göz önünde bulundurulacak. Bu, bu olaylar göz önünde bulundurulduğu zaman e, o ev sahipliği konumu da kalmayacak ve Türkiye Futbol Federasyonu çok ağır yaptırımlara maruz kalacaktır bu takımlar yüzünden. Arkadaşlar bunları tasvip etmiyoruz. Bir an önce Bursaspor'un kapatılması gerekiyor. Ee, böyle bir özel bir program yapmak istedim. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.